Evet. Hoş geldiniz. Başlayalım hemen. Keşif yolculukları derslerimizin altıncısı. Şimdi burada yine üçüncü keşiften devam edeceğiz. Geçen derste üçüncü keşifin ilk kısmını Picasso'nun tablosu ismiyle vermiştik. Üçüncü keşif insanın imanla ortaya çıkan yüksek değeri ve imanın güzelliklerini konu alan 23. sözün metinleri ve izah metinlerinden oluşuyor. Bunların görsel takdiminden oluşuyor. Picasso'nun tablosu kısmında insanı bir sanat eseri olarak değerlendirirsek, onun bir sanat eserinin kıymeti nasıl ortaya çıkar? Sanatkarla olan bağı bilinirse ve hatta ilk etapta en evvel bilinmesi gereken şey o şeyin sanat eseri olduğu bilinirse o sanatın kıymetinin ortaya çıkacağı noktasından hareketle bir takım izahlar yapılmıştı. Şimdi burada da 23. sözün ikinci noktasından devam edeceğiz. Burada kainatın parlak ve güzel olan gerçek hakikati. Bu bölüm 23. sözün ikinci noktası. Burada da esasında ikinci sözde de yine ele alınmış olan imanın kainatı nasıl ışıl ışıl ışıklandırdığıyla alakalı bir bölüm. Önce hızlıca eser metnini okuyacağız. Daha sonra izah metnini okuyacağız. Başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci nokta, iman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor. Üstünde yazılan bütün mektubat-ı samedaniyeyi, yani ilahi mektuplar okutturuyor. Öyle de kainatı dahi ışıklandırıyor. Zamanı mazi ve müstakbeli, yani geçmiş ve gelecek zamanı zulümattan, yani karanlık görünmekten kurtarıyor. Şu sırrı bir vakada Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum mine zulümati ilen nur. Yani Allah iman edenlerin dostu ve yardımcısıdır. Onları inkar karanlıklarından kurtarıp hidayet nuruna, iman nuruna kavuşturur mealindeki ayeti kerimesinin bir sırrına dair gördüğüm bir temsil ile beyan ederiz. Kainatı imanın nasıl ışıklandırdığını bu temsil ile anlamaya çalışacağız. Şöyle ki oldukça sinematik bir temsil, yine Risale-i Nur'un diğer temsilleri gibi ve teferruatlı bir temsil. Bir vakayı hayaliyede gördüm ki Hayali bir hadisede gördüm ki, bakınız şöyle tasvir etmeye çalıştık. İki yüksek dağ var. Birbirine mukabil, karşılıklı iki yüksek dağ hayal ediyoruz ve üstünde Sırat Köprüsü gibi dehşetli bir köprü kurulmuş. Köprünün altında da pek derin bir dere. Tabii biz buradaki bütün detay anlatımları görsele aktaramadık. Öyle bir görsel bulamadık ama siz öyle hayal edin. Bu köprünün altında da pek derin bir dere hayal edin. Ben o köprünün üstünde bulunuyorum. Dünyaya da her tarafı karanlık, kesif, koyu bir zulümat, bir karanlık istila etmişti. Ben sağ tarafıma baktım. Nihayetsiz bir zulümat içinde, karanlık içinde bir mezarı ekber. Koca, büyük bir mezar gördüm. Yani tahayyül ettim, öyle hayal ettim. Sol tarafıma baktım. Müthiş zulümat dalgaları içinde, karanlık dalgalar içinde azim fırtınalar, dağdalar, dahiyeler hazırlandığını görüyor gibi oldum. Köprünün altına baktım. <coughs> Gayet derin bir uçurum görüyorum zannettim. Bu müthiş zulümata karşı sönük bir cep fenerim vardı. Onu istimal ettim, kullandım, yarım yamalak ışığıyla baktım. Pek müthiş bir vaziyet bana göründü. Hatta önümdeki köprünün başında ve etrafında öyle müthiş ejderhalar, aslanlar, canavarlar göründü ki keşke bu cep fenerim olmasaydı, bu dehşetleri görmeseydim dedim. O feneri hangi tarafa çevirdimse öyle dehşetler aldım. Eyvah, şu fener başıma beladır dedim. Ondan kızdım. O cep fenerini yere çarptım, kırdım. Güya onun kırılması dünyayı ışıklandıran büyük bir elektrik lambasının düğmesine dokundum gibi birden o zulümat boşandı. Yani o karanlık dağıldı. Her taraf, her taraf o lambanın nuru ile doldu. Her şeyin hakikatini gösterdi. Baktım ki o gördüğüm köprü gördüğüm gibi değilmiş. Nasılmış? Gayet muntazam yerde, ova içinde bir caddedir. Öyleymiş. Ve sağ tarafımda gördüğüm mezar-ı ekber, büyük mezar, baştan başa güzel, yeşil bahçelerle nurani insanların tahtı riyasetinde başkanlığında ibadet ve hizmet ve sohbet ve zikir meclisleri olduğunu fark ettim. Nurani insanların başkanlığında bir ibadet, hizmet, sohbet ve zikir meclisleri kurulmuş, insanlar onları dinliyorlar. Güzel bir hal yani. Ve sol tarafımda fırtınalı, dağdağlı zannettiğim uçurumlar, şahikalar ise süslü, sevimli, cazibedar olan dağların arkalarında azim bir ziyafetgah, güzel bir seyrangah, bir seyir yeri, yüksek bir nüshetgah yani gezinti yeri, Bulunduğunu hayal meyal gördüm. Bunların tabii hep hakikatları açılacak. Ve o müthiş canavarlar, ejderhalar zannettiğim mahluklar ise munis deve, öküz, koyun, keçi gibi hayvanatı ehliye olduğunu gördüm. Elhamdülillahi ala nurül iman diyerek, yani iman nuruna hamdolsun diyerek, Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez zulümati ilen nur. Allah müminlerin dostu, yardımcısıdır. Onları inkar karanlıklarından kurtarıp hidayet nuruna ulaştırır. Ayeti kerimesini okudum. O vakadan ayıldım. Şimdi hakikatına geçiyor. Nedir yani bu misalin gerçekle ilişkisi nedir? Ne anlatılmaya çalışıyor? İşte o karşılıklı olan iki dağ vardı ya, büyük. O iki dağ mebde-i hayat, hayatın başlangıcı ve ahiri hayat. Başlangıcı ve sonu. Yani alemi arz ve alemi berzahtır. Yani şu içinde bulunduğumuz dünya ve ruhlar alemidir. Hani burada başlıyoruz, ruhlar aleminde bitiriyoruz. O köprü ise bu iki dağ arasında kurulmuş, bu dünya ile ruhlar alemi arasında kurulmuş o köprü ise hayat yoludur. Hayat yolu. O sağ taraftaki geçmiş zamandır. Geçmiş zaman. Sol taraf ise istikbaldir. Yani gelecektir. Şimdi bakınız. O cep feneri ise hani küçük bir cep feneri vardı. Etrafını aydınlatmaya çalıştı. Fakat kendisine daha da karanlıklı, daha da dehşetli canavarları, efendim kötü manzaraları, dehşet alınacak halleri kendisine göstermekten başka bir işe yaramadı. Onu vurdu yere, kırdı ve birden o karanlık dağıldı ve her taraf aydınlandı. Sanki onu kırmasıyla her tarafı aydınlatan bir elektrik lambasının düğmesine dokunmuşum gibi her tarafı aydınlattı ve her şeyin gerçek hakikatini, güzel olan hakikatini gösterdi diyor ya. İşte o cep feneri, bu misaldeki cep feneri ise, cep fenerine benzetilen şey ise hodbin, yani kendine güvenen, bir bildiğine itimat eden ve vahiy semaviyi dinlemeyen enaniyeti insaniyedir. İnsan benliği kendi aklına güveniyor sadece ve ilahi vahyi dinlemek istemiyor. Kendi küçük cep feneri gibi akıl feneriyle hakikati aydınlatmaya, kainatı keşfetmeye, anlamaya çalışıyor. İyice dehşetli ve bunalımlı manzaraları kendisinin önüne getirmekten başka bir işe yaramıyor. O akıl adeta insana bir nimetken bir bela oluyor, bir musibet oluyor. Keşke bu akıl olmasaydı da bu dehşetli hakikatları, manzaraları, dehşetli halleri görmeseydim, bilmeseydim diye insanı o akıldan pişman ettiriyor o derecede.
Şimdi biraz daha ileride ve izah metinlerinde de bu mana açılacak. Gerçekten bu temsilin hakikatla ne kadar ciddi bir ilişkisi olduğu daha iyi ortaya çıkacak. O canavarlar zannolunan şeyler ise alemin hadisatı ve acip mahlukatıdır. Yani bu dünyada karşımıza çıkan değişik hadiseler ve acayip mahlukatlar, canavarlar zannolunan şeyler de onlar. İşte enaniyetine itimat eden, zulümat-ı gaflete düşen, gaflet karanlığına düşen, dalalet karanlığına müptela olan o adam, o vakada evvelki halime benzer ki o cep feneri hükmündeki nakıs, yani eksik ve dalalet alut malumat ile zamanı maziyi bir mezar-ı ekber suretinde ve ademalut bir zulümat içinde görüyor. Geçmiş zaman imanla bakılmadığı zaman, sadece akıl feneriyle bakıldığı zaman nasıl görünüyor? Herkes ölmüş. Hatta mesela şu Ankara veya İstanbul gibi büyük şehirleri 100 kere içine almış, öğütmüş, kocaman büyük bir mezar suretinde görünüyor geçmiş zaman, öyle değil mi? Ve adamalut bir zulümat, yani yoklukla karışık bir karanlık. Onlar yokluğa gitmişler şeklinde görünüyor. İstikbali ise, yani gelecek zamanı ise gayet fırtınalı ve tesadüfe bağlı bir vahşetgah gösterir ki kimse güven içinde değil, herkes istikbal endişesi içerisinde rahatsız, huzursuz gösteriyor. Hem her birisi bir Hakim-i Rahim'in birer memuru musahharı, onun emrinde bir memuru olan hadisat ve mevcudatı. Bakın, Allah'ın bir emrinde çalışan bir memuru olan hadiseleri ve her şeyi muzur birer canavar hükmünde bildirir. Aslında bütün hadiseler ve bu kainat ve dünya içindeki canlı cansız bütün varlıklar hepsi onun emrinde bir memur olduğu halde onları bize zarar veren bir canavar hükmünde bildiriyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ. Bu da meali inkar edenlerin dostuysa tağutlarıdır. Onları iman nurundan mahrum bırakıp inkar karanlıklarına sürüklerler diyor. Buradaki tağut Kur'ani bir tabirdir. Tağut çok genel bir tabir. Yani böyle şudur diyeceğimiz bir şey değil. Fakat şöyle tarif edilebilir belki tağut kavramı. Kendisi de Allah'a isyankar olduğu halde İlah gibi kıymet verilen kimse veya Allah'tan uzaklaştıran her şey, aklınıza ne gelirse her şey bu kavramın manasının içinde dahil olarak görülebilir. Tağut kavramı. İşte inkar edenlerin dostuysa tağutlarıdır. Onları iman nurundan mahrum bırakıp inkar karanlıklarına sürükler manasındaki ondan sonra bu ayetin hükmüne mazhar eder diyor. Eğer hidayet-i ilahiye yetişse, iman kalbine girse, nefsin firavuniyeti kırılsa, Kitabullah'ı dinlese o vakada ikinci halime benzeyecek. O vakit birden kainat bir gündüz rengini alır, nuru ilahiyle dolar, alem Allahu nuru semavati vel ard, yani Allah göklerin ve yerin nurudur ayetini okur. O vakit o iman aydınlığıyla, ışığıyla zamanı mazi, yani geçmiş zaman bir mezar-ı ekber değil, büyük bir mezar değil, belki her bir asrı bir nebinin, peygamberin veya evliyanın taht-ı riyasetinde, başkanlığında vazife-i ubudiyeti, kulluk vazifesini ifa eden ervah-ı safiye cemaatleri, yani o saf ruhlar, onların cemaatlerinin vazife-i hayatlarını bitirmekle, yani mümin kulların vazife-i hayatlarını bitirmekle Allahu Ekber diyerek makamat-ı aliyeye, yüksek makamlara uçmalarını ve müstakbel tarafına, gelecek tarafına geçmelerini kalp gözüyle görür. Hakikati böyledir esasında. Büyük bir mezar suretinde görünüyor ama iman nuruyla nasıl görünüyor? Her bir asır bir peygamberin, bir evliyanın başkanlığında o kulluk vazifelerini yerine getiren insanların, o saf ruhların, mübarek ruhların o hayat vazifelerini bitirerek Allahu Ekber diyerek yüksek makamlara uçmaları ve istikbal tarafına geçmeleri. Bu kalp gözüyle görünür diyor, görür. Sol tarafına bakar ki, o gelecek tarafına bakar ki, dağlar misal bazı inkılabat-ı berzahiye ve uhreviye halkalarında, yani dağlar gibi büyük, ondan sonra ahirete yönelik, o ahirette ve berzah alemindeki birçok hadiseler, çok değişik olağanüstü olaylarla karşılaşacağız. O olayların arkasında ne olacak? Yani kıyamet var, işte ruhlar aleminde, efendim berzah aleminde bir süre geçireceğiz, Sırat Köprüsü vesaire. Ama o kadar o debdebeli hadiselerin arkasında ne var? Gelecek sadece korkulacak bir istikbal değil. Cennetin bağlarındaki saadet saraylarında kurulmuş bir ziyafet-i rahmaniye var. İşte o ziyafet-i rahmaniyeyi o nuru iman ile uzaktan uzağa iman nuruyla, gözüyle, ışığıyla fark eder. Ve fırtına ve zelzele, taun gibi hadiseler, işte dünyanın o değişik hadiseleri, zelzele, veba, fırtına gibi hadiseleri birer musahhar emir altında memur bilir. Allah'ın hem de şefkatli, rahmetli, hikmetli ve adaletli olan o Allah'ın memuru bilir o hadiseleri. Bahar fırtınası ve yağmur gibi hadisatı sureten haşin, belki görünüşte yaralayıcı, belki haşin, sert, fakat manen çok latif, çok tatlı, ince, incelikli, hoş ve güzel hikmetlere medar görüyor. Yani vesile görüyor, sebep görüyor. Hatta mevti, yani ölümü, hayat-ı ebediyenin mukaddemesi, ebedi hayatın başlangıcı ve kabri saadet-i ebediyenin kapısı görüyor. Daha sair cihetleri sen kıyas eyle, hakikati temsile tatbik et. Şimdi hemen izah metnine geçiyoruz. İkinci sözde de izah edildiği gibi iman, kainatın parlak ve güzel olan gerçek hakikatini gösteriyor. Geçmiş ve geleceği karanlık görünmekten kurtarıyor. Gaflet ve inkar ise geçmiş zamanı tüm ölenlerin içine atıldığı yokluk karanlıklarıyla dolu büyük bir mezar şeklinde gösterirken, gelecek zamanı da ne olacağı tesadüflere bağlı. Birisi tarafından belirlenmemiş ya da emniyet altına alınmamış. İnsana dehşet ve endişe veren bir surette göstermektedir. Her an risk altındasın. Ne olacaksın? Gelecek kaygısı var, endişesi var. Hem her biri Allah'ın emriyle şekillenen etrafımızdaki hadiseleri ve emri dışında hareket etmeyen canlı ve cansız varlıkları bize zarar verme ihtimali olan potansiyel düşmanlar olarak görmemize sebep olmaktadır. Şimdi temsildeki ince bir nokta şudur. İlahi vahyi dinlemeyen, sadece kendi benliğine ve aklına güvenen insan, önündeki karanlığı elindeki bir cep feneriyle aydınlatmaya çalışan bir insana benzetiliyor. Halbuki insan aklı eksik ve yanlış bilgi birikimiyle kainatı anlamlandırmakta çok yetersizdir. O feneri yere atarak kırmakla dünyayı ışıklandıran büyük elektrik lambasının düğmesine dokunulmuş gibi etrafın gündüz gibi aydınlanması. Eserde geçiyor ya bu benzetme. Bu benzetmeyle şu anlatılıyor. İnsanın gururunu kırarak sadece kendi aklına güvenmeyi de, bakın sadece, yoksa akılla tabii ki gideceğiz. Neyle gideceğiz? Akılla gideceğiz elbette ama sadece kendi aklımıza güvenmeyeceğiz. Sadece kendi aklına güvenmeyi de bırakarak ilahi bir nimet olan ve kainatın gerçek mahiyetini gösteren iman ışığı altına girerek her şeyin güzel ve parlak olan hakikatini görmesiyle dünya gündüz gibi aydınlık görünüyor.
Nasıl görünüyor? Bakınız. Artık her hadisenin hikmetli ve şefkatli bir idare edicisi vardır. İman gözüyle baktığımız zaman. Korku ve üzüntüye ise yer kalmamıştır. Mesela nasıl? Deprem mi? Emir altında hareket eden bir memurdur o. Bu kadar. İsyan edilmez depreme. Hatta kazandırdığı manevi kazançlar çok şükrettirir. Şehit oluyorsun. Yıkılan evin tamamı sadaka oluyor. Müthiş bir şey. Ölen canlar şehit, giden mallar sadaka olur. Ne güzel alışveriş. Ölüm mü? Mesela. En korkulan hadiselerden bir tanesi. Hayatın elden gidiyor. Daha ötesi var mı? İmanla baktığımız zaman nedir? Hayatın elden gitmiyor kardeşim. Ölmüyorsun ki. Ölüm ölüm değil ki. Ebedi bir hayatın başlangıcı. Korkulmaz ölümden o zaman. İştiyakla yüzüne bakılır. Kabir. Dar bir mekan. 2 metre. Düşünsene. Sonsuz bir mutluluğun geçiş kapısı sadece. Oraya gireceksin. Sonsuz bir mutluluğa geçiş kapısı. O zaman ondan da dehşet alınmaz kabirden de. Büyük bir özlemle o kapıdan içeri girilir. Ama öyle olduğunu bilirsen, inanırsan, kesinlik derecesinde görürsen öyle hissedersin. Yoksa korkarsın tabii ki. Gelecek korkusu mu? Ne gezer? Kocaman bir ilahi ziyafetin verildiği saadet saraylarına davetli olan bir kişi gelecekten mi korkarmış Allah aşkına? Bunu gerçekten bilsek ve hayatımıza davet edebilsek şu hakikati, ben gerçekten inanırsam ve inancımın gereğini yerine getirirsem, mümin bir kul olarak ilahi bir ziyafetin verildiği saadet saraylarına davetli olan bir kişiyim. Burada sadece bekliyorum. Bekleme salonu burası. Çağrılacağım o ziyafetlere davet edileceğim anı bekliyorum. Ve her an davet edilebilirim. Her an ölebiliriz ya. Her an ölebiliriz değil. Her an ebedi bir hayata başlayabilirim. Aradaki farka bak. Ölmek mi istersin? Ölmemek mi istersin böyle bakarsan? Ya, gelecekten mi korkar? Ölümden mi korkar böyle bir insan? Gerçek imanı kazanmış olan bir insana dünya hayatına ait gelecek korkularınızdan ve endişelerinizden bahsederseniz şayet, inanın çok tebessüm ettirirsiniz onu, emin olun. Fakat sizi hafife aldığından, küçük gördüğünden değildir bu. Nedir biliyor musunuz? Aslında endişe etmemeniz gereken şeylerden endişe edip de asıl endişe etmeniz gereken şeylerden habersiz olmanız nedeniyle acı bir tebessümdür bu.
Bu ikinci noktayı burada bitiriyoruz. Tamam.